Agalar nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City Edition çıkmış. Yani GTA 4 görünümlü GTA Vice City çıkmış. Bu nasıl kurulacak? Nasıl olacak onu deneyeceğiz. İlk defa ben de deniyorum. Hem deneyim etmiş olacağım, hem de sorun olursa da çözmeye çalışarak size nasıl çözeceğini de anlatacağım. Hem de oyunda inceleyeceğiz. İlk baş Google açıyoruz. GTA Vice City Next Gen Edition yazıyoruz. Buradaki DV'yi istiyoruz. Bu arada fan made, yani fan yapımı. Söyleyeyim de video başına fan yapımı. İşte videoda sıkıntı çıkartmasın. İster yükleyin ister yüklemeyin. Size kalmış bir şey. Sizi zorla yükleyin demiyorum. Aşağı geldiğimizde burada download tuşu var. Burada download'a basıyoruz. Burada torrent indirmeniz gerekiyor. Burada torrent indirmeyi nasıl göstermeyeceğim artık. Bunu da bir zahmet biliyorsunuzdur. Buraya bastığınızda burada size aşağıda download now var. Buraya basıyorsunuz. Buradan zip indiriyorsunuz. İşte torrent'ten başlatıyorsunuz. Setup'ını 8 GB'lık yükleme var. Setup olarak kuruyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Setup'ı başlatıyorsunuz. Ben de dinliyorum ilk defa. O yüzden neler olacak bakalım. Sonra GTA Vice City Next, evet next. Ondan sonra nereye kurması istiyorsanız oraya kurmak. Bunu tıklamayın. Create Desktop tıklayın. Ondan sonra yüklenmesini bekliyoruz. Ve bitti. Başlatmayalım ilk. Şöyle finish diyelim. Burada finish bitirmem, başlatmadan önce şunu demek istiyorum. X Framework bende yüklü değilmiş. Yüklesin, kursun. Tamam. Şunu demek istiyorum. Bu yani Rockstar falan telif melif atar, bir şey atar falan diye söylüyorum. Bu fan yapımı. Bunu bir ilk önce bir fan made. İyice diyorum fan made. Fanlarının yaptığı bir şey. Crack gibi bir şey düşünmeyin. Fan yapımı işte ya. Adamlar GTA Vice City'yi GTA 4 grafikleriyle oynamak istemiş. Böyle bir fan yapımı bir şey yapmışlar. Bakalım güzel mi değil mi bir inceleyeceğiz. Bunu yapıyoruz şu anda. Onun dışında başka bir şey diyebileceğim bir şey yok. İnşallah sıkıntı çıkartmaz. Böyle videolar bazen YouTube algılamıyor, anlamıyor. Next Gen Edition zaten. Aynı şeydeki gibi. Geçen Need for Speed Underground 2'nin Unreal Engine 5 motoru çıkıyordu. Yani yapıyorlardı. Daha çıkmadı da yapıyorlardı. Onun gibi o da fan yapımı mesela. Onun gibi bunlar da GTA 4 grafiğini GTA Vice City'ye getirmişler. Bakalım güzel mi olmuş, iyi mi olmuş, kötü mü olmuş göreceğiz. Bu özellikle gerçekten yeniden başlatmamız gerekiyor. Eğer yeniden başlatamam gerekiyor. Dur, yeniden başlatmam gerekiyor mu gerekmiyor mu anlayacağız şimdi. Tamam. Açıldı.
Tekrar söylüyorum, fan yapımı. Fan made. Tek tek söylemem <laughs> lazım. Anlamayabilirler. O yüzden girmemek için söylüyorum. Ayarlar zaten şey gibi. Biz tamam. Oyuna girince kısa. Ayarlar zaten şu GTA 4 GTA 4 gibi ayarlar. Alttaki Start New Game falan. Buraya geçelim. Bir inceleyelim. Zaten hikaye modunu da yapmışlar. Hikaye modunu da oynayabilirsiniz. Hikaye modundaki her şeyin detaylı yapmışlar yüksek ihtimalle. Öyle bir şey duydum.
Head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Ama yüksek ihtimalle de öyle. Hikayeyle başlamazdı. Hani şey gibi olurdu. Hani GTA Kurtlar Vadisi vardı.
Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
GTA Türk vardı ya. Aynı onun gibi başladı. Her şey tamamlanmış. Görev yapamıyorsun falan. Bir bakalım, inceleyelim. Yani grafikler GTA 4'ü biraz yani arabalar andırabilir de yani. Az buz da Definitive Edition'a benziyor. Yalan söylemeyeyim yani. Definitive Edition'a benziyor. Koşuşlar tam GTA 4 koşuşları. Zıplama falan aynen. Ya şifrelerini unuttum lan. Panzeri biliyorum sadece. As şifrelerini biliyorum bir de. Silah şifreleri işe yarıyor mu bakalım. Harbiden yarıyormuş. Şey şifreleri. Tamam. Silah şifresini hatırlamıyorum. Bir ilk görevi yapalım. Deneyimlemiş olalım hem. Bakalım. Radyoyu kapatma. Bir radyoyu şöyle kapatayım, telif yiyebiliriz çünkü her ihtimale karşı. Müzik levelini kıs. Level. Bakalım. Araba kontrolleri. GTA 4'te içten sürme var mıydı lan? Hatırlamıyorum ki. Şöyle uzaktan bir bakalım. Böyle arkaya bakıyoruz C'ye basınca. Ama şunu söylemem gerekiyor. Aynen araba şeyi handling'i tam GTA 5, GTA 4 harbiden, ama şuradan bir şunu alırım, bir dakika dur kanka dur. Bir dakika dur kanka, şunu alırım bak. Şunu alırım. Araba handling'i gerçekten GTA 4. <laughs> Aynen böyle cam kırma falan da yoktu. Onu da eklemişler. Güzel. GTA 4'teki arabaların sesini de eklemişler galiba. Aa, haritaya da polisleri eklemişler. Polisler vardı. Neredeler diye. Güzel. Güzel lan.
Ama şöyle bir şey diyeyim size. Bak harbiden diyorum. Şöyle içeriye bir girelim. Tamam. GTA Definitive Edition mi dersin? Bunu mu dersin? Yani bunu mu seçersin dersen harbiden bunu derim. Bak GTA Definitive Edition'da karakter bok gibiydi. Karakter görünümü. Bildiğin Tommy Vercetti değildi ama. Bunda Tommy Vercetti'ye benziyor. <clears throat> Tommy Vercetti'ye benziyor abi. Birebir yani. GTA Vice City bitirdiğimde eski GTA Vice City'yi mi bitiririm? Orada şarkı var ama inşallah şey yapmamıştım. <clears throat> Şuraya bir geçelim. Tamam, park etme alanı falan yapmışlar. GTA Vice City'de de bu araçlar oraya park ettiğimizde yüksek ihtimal araçlar kaybolmuyor diye hatırlıyorum. Bunun dışında neyse şuradan devam edelim. Dediğim gibi GTA Vice City oynamak istesem Definitive Edition mi oynamak isterim yoksa GTA bunu mu oynamak isterim derseniz ben bunu oynamak isterdim harbiden. Harbiden bunu oynamak isterdim. Onun dışında mod güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok. Eğer herhangi bir bug olduğunda zaten yüksek ihtimalle ileriki zamanlarda adamlar düzeltecek. Onun dışında harbiden bayağı iyi bir moda benziyor. Oturma böyle eğilme de. Acaba yüzebiliyor mu? Dur dur dur. Onu merak ediyorum. Yüzebiliyor mu? Kapak fotoğrafı alalım da. Fotoğraf aldım. Böyle görmeyeceğiniz. Şimdi yüzebiliyor mu onu merak ediyorum. GTA Vice City normalinde yüzmüyordu. Bunda yüzebiliyor mu onu merak ediyorum. Araba sound'u değiştirilebilir bence. GTA 4'te yoktu diye hatırlıyorum. Hız, kilometre hızı eklense mi ki acaba? Bilmiyorum ki ya. Eklense güzel olur mu ki? Sağa ya da sol üstte falan. Ama şurada neyse yanlarken falan çok fazla bağırtıyor ya arabayı. Bu biraz sıkıntı oluyor gibi ya. Bakalım yüzüyor mu? O detayı bozmuşlar mı bozmamışlar mı bakacağım. Oo, bozmuşlar. <laughs> O detayı bozmuşlar. Yüzüyor. Tom Vercetti artık yüzmeyi biliyor. Tamam o zaman. Başka bir şey yok zaten. Güzele benziyor. Ben olsam dediğim gibi GTA Vice City Definitive Edition bitireceğim. Bu yani Definitive Edition oynamak istiyorsam de bunu bitirdim Definitive Edition. Ama Next Gen Edition'dan oynadım. Ha, yine eski kafalı olarak da şey de yapabilirim. Ne Next Gen'de de Definitive Edition istiyorum. Normal GTA Vice City istiyorum. Mesela normal GTA Vice City'de bitirsin. Normal GTA Vice City'de sarar yani. Oynasam hala sarar. Ben oynadım zaten ama Definitive Edition oynadım. Kalitesi güzel gözüksün diye ama neyse. Dediğim gibi bunun indirme linkini açıklamada bırakacağım. Yani tekrar söylüyorum. Yapmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmadı benim bilgisayarımda. Herhangi bir sorun da yok. Yapmak zorunda değilsiniz. İster yapın ister yapmayın. Keyfinize kalmış bir şey. Zorla yaptırmıyoruz. Ben denemek için yaptım. Hem de görmüş olduğunuz böyle bir şeye benziyor. Patlama efektlerine falan uğraşıp silah kodunu <laughs> unuttuğum için bakamayacağım. Ama yüksek ihtimalle GTA Vice, GTA 4'teki gibidir. Her şey GTA 4'teki gibi yapmışlarsa. <clears throat> Başka bir şey yok. Dediğim gibi fan made, fan yapımı bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Bir sonraki oyunda, bir sonraki bölümde ya ne olursa olsun. Belki bunun GTA San Andreas'te çıkacak. Onu da çekerim. Ama ne zaman çıkacak bilmiyoruz. O zaman görüşürüz.